Eğer yakın zamanda veri ihlaline uğramak istemiyorsanız ve şifrelerinizin güvende kalmasını istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Zira bu videoda bütün hesaplarınızı nasıl korunaklı hale getirirsiniz bundan bahsedeceğim. Video size biraz sıkıcı gelebilir ama sonrasında canınızın sıkılmasından her halükarda iyidir. Videomuzda 3 aşamalı bir protokol uygulayacağız. Öncelikle güvenli şifre oluşturacağız. Bu çok önemli. İkinci aşamada bu şifrelerimizi nasıl saklarız bunu göstereceğim. Üçüncü aşamada sakladığımız bu şifreleri nasıl koruruz bundan bahsedeceğim. 2 ile 3 her ne kadar birbirine benziyor olsa da aslında videonun sonunda göreceksiniz ki bu ikisi farklı şeyler. Hazırsanız vakit kaybetmeden hesaplarımızı güvenli hale getirmenin 3 aşamasına geçelim.
Öncelikle değinmem gereken bir şey var. Şifreleri güvenli hale getirmek için sayı, harf, özel karakter gibi bileşenlerden oluşturmamız gerekiyor. Burada Bitwarden sitesinde size bununla ilgili küçük bir örnek vereceğim. Şurada Türkçe'ye çevirerek gösteriyorum. Bu arada şunu da unutmayın. Bu site her ne kadar güvenli olsa da oluşturacağınız şifreleri burada oluşturmayın. Sadece benzer şifreleri nasıl oluşturacağınızı görün diye söylüyorum. Örnek veriyorum. Öncelikle sürekli olarak kullanmış olduğum bir rakam var. Onu kullanacağım. 8943. Sonrasında noktaya basıyorum ve buraya zebra yazacağım ve sonuna bir dolar işareti bırakıyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bu şifrenin kırılmasının 6 gün olduğunu söylüyor. Bu da oldukça kolay bir şifre olduğunu gösteriyor. Görüyorsunuz uzunluk olarak bayağı iyi ama şifrenin korunaklı olmadığını söylüyor. Peki nasıl yapacağız bu işi? Yine çok bildiğiniz ya da çok kullandığınız bir 4 karakter sayı düşünün. Arasına bir nokta koyun. Atıyorum 1334 benim çok sık kullandığım bir sayı dizilimi ve arasına bir ortadan tire koyuyorum ve yine buraya zebra yazıyorum ama zebranın sonundaki A'yı da büyük yapıyorum ve sonuna yine tire işareti koyuyorum. Gördüğünüz gibi hackerların bunu çözme olasılığının 3 yıl olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar bu benim her yerde kullanacağım şifre değil ama güvenlik olarak kullanacağım şifre kombinasyonu bu şekilde. 2 sayı bir nokta, 2 sayı. Bu arada bunun nokta olması gerekmiyor. Buraya bu işareti de koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hala 3 yıl devam ediyor. Soru işareti de koyabilirsiniz. Ama ben nokta koydum. Zebra yazdım. Buraya zebra da yazmayabilirsiniz. Buraya istediğiniz herhangi bir isim ya da etrafınızda çok sık duyduğunuz bir marka da olabilir. Bu hiç önemli değil. Ben marka da kullanıyorum. Bu arada bu şifre güvenliymiş. Şimdi şunu söylemem lazım. Biz bu şifreyi burada oluşturduk ama ben şimdi bu şifreyi buradan kopyalayıp kendi profillerimde kullanabilirim ama belki de bu site bu şifreyi kendi datasına kopyaladı. Bu riski de almayın. Baktınız bu güvenli mi arkadaşlar? Hemen bunu kopyalayın. Boş bir Excel açın.
Excel'e gelin. Şöyle genişleteyim arkadaşlar. Buraya şifreyi yapıştırın. Şimdi demek ki bu şifre güvenli bir şifre. Burada yapmamız gereken şey sayıları değiştirmek. Buradaki sayıları değiştirin. Buradaki zebrayı da değiştirin. Farklı bir şey yapın. İlk harfi ve son harfi büyük olsun ki buradaki arkadaş şifremizi bilmesin. Şifre oluşturma mantığını anladıysanız arkadaşlar şimdi bu şifreleri nasıl güvenli olarak saklarız bundan bahsedeceğim. Öncelikle biraz önce açmış olduğum Excel'e geliyorum. Buraya hesap diyorum. Buraya mail diyorum. Buraya da şifre diyorum arkadaşlar. Ve şunu buradan kopyalayıp buraya yapıştırdım. Şunu şöyle genişletelim. Şimdi benim mail adresim ne? Zebra şifre @msn.com değil ama öyle diyelim. Hesapta bu da Netflix'in şifresi. Arkadaşlar burada yapmanız gereken şey şu. Bütün şifrelerinizde kullanmanız gereken kombinasyon bu değil. Yani bunu böyle yaptınız, aşağı kaydırdınız. İşte atıyorum şunu aşağı kaydırıyorum. Tuttunuz. Instagram'da da bu şifreyi kullandınız. Bu emin olun her şeyin başındaki problem. Zira her yerde aynı MSN'i kullanabilirsiniz ama aynı şifreyi kullandığınız takdirde her şeyinizin çalınması içten bile değil. Özellikle aynı MSN'le her şeyi üye oluyorsanız bu illaki sorun teşkil edecektir. Zira Netflix'e mail şifrenize aynı şifreyi verirseniz zaten otomatikman mailiniz ileriki dönemlerde illa çalınacaktır ve bu maile bağlı olan bütün hesaplarınız da aynı şekilde gidecektir. Burada yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Öncelikle 13.34 bu sizin standart şifre kombinasyonunuz. Siz şurayı ve şurayı sileceksiniz ve bileceksiniz ki bunun başında ne var arkadaşlar? 13.34 tire var ve sonunda tire var. Siz sadece şifreyi unutmamak için ha, bununki zebraymış diyeceksiniz. Buraya geleceksiniz. Atıyorum Instagram'a şifre koyacaksınız değil mi arkadaşlar? Bunu da mango yapacaksınız. Bakın önünde ve sonunda bir şey yazmıyor. Ama normal şartlarda burada da yazmıyor. Siz şifreleri saklarken bu şekilde saklayacaksınız. Ama bir yere girerken bileceksiniz ki bunun başında 13.34 tire zebra tire olduğunu bileceksiniz. Birisi bu Excel'i ele geçirdiğinde sizin şifrenizi çözemeyecek. Sizin hatırlamanız gereken şifre ne? 13.34 tire tire arasındaki olaylar bunlar. Siz sadece bunları hatırlayacaksınız ve sakın ha sakın mail şifrenizi bunlardan herhangi biri yapmayın. Ona da farklı bir şey bulun dedikten sonra şifremizi nasıl güvenli olarak saklarız? Bunu da göstermiş oldum. Benim bütün şifrelerim hemen hemen böyledir. Bir Excel'de yazar ancak Dediğim gibi farklı bir kombinasyon var. O kombinasyonu ben hiç unutmam. Ama aralardaki bunları unutuyorum çünkü emin olun 30'a yakın üyelik var. Netflix'te ayrı, Exxen'de ayrı, hiçbir yerde aynı şifreyi kullanmıyorum. Ve hepsini bu şekilde alt alta yazıyorum. Kombinasyon her zaman aynı. Şifrenin ortasındaki bu bölüm hepsinde farklı. Asla birbirinin aynısı yapmıyorum. TürkNet biliyorsunuz yakın zamanda veri ihlalini bildirdi ve orada da birçok kişinin şifresi muhtemelen paylaşılmış olabilir. Bundan emin değiliz şimdilik ama eğer TürkNet'e girerken olan şifreyle Instagram'ınız, Facebook'unuz ya da mailiniz çalınmaya çalışılabilir. Bu nedenle bu önlemi alın. Şu an gördüğünüz gibi ikinci protokol olan şifreyi saklama protokolü olarak gerçekleştirmiş olduk. Gelelim üçüncü protokole, yani bu şifreleri, bu hesapları korumaya. Bunun için de dosyaya geliyoruz ve çalışma kitabını koru diyor. Buna basıyoruz. Parola ile şifrele diyor. Şimdi arkadaşlar burada hiçbir yerde kullanmadığınız biraz önceki kombinasyon var ya, o kombinasyonun birebir aynısı ama o kombinasyondan farklı bir kombinasyon girin. Örnek olarak 13.34 yazıyorum. Daha sonra soru işaretine basıyorum ve buraya kullandığım laptopun modeli olan Dell yazıyorum. Tekrar soru işaretine basıyorum. Tamam diyorum. Tekrar şifreye girmemi istiyor. 13.34 soru işareti D'si büyük Dell soru işareti yazıyorum. Tamam diyorum. Çalışma kitabı korundu. Kaydet diyorum. Kapattım. Nerede? Burada. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şifre istiyor. 13.34 soru işareti D'si büyük Dell soru işareti, tamam. Gördüğünüz gibi açıldı. Bu da üçüncü aşama olan şifreleri koruma aşamasıydı. Gördüğünüz gibi hem mail şifrelerimizi hem de diğer hesaplardaki şifrelerimizi güvenli halde belirledik, güvenli halde sakladık ve güvenli halde koruyoruz. Bu protokolde yer almayan bir ipucu da daha vereceğim. Ben normalde arkadaşlar Netflix, Instagram gibi hesaplara hemen hemen aynı mail adreslerimi kullanmıyorum. Bende yaklaşık 20'ye yakın mail var ve hepsinin kurtarma maili tek bir mail ve o maile sadece tek bir telefondan giriyorum. Onun dışında hiçbir yerden o mailime girmiyorum. Onun dışında atıyorum Instagram mı? Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Instagram benim belirlemiş olduğum bir kombinasyon zebra@msn.com diyorum buna. Geliyorum buraya Facebook diyorum. Facebook zebra@msn.com diyorum. Bu şekilde her platform için ayrı mail adresi açıyorum. Saçma gelebilir ama yarın öbür gün başınız ağrıyacağına bu yöntemleri kullanmak veri ihlallerinden kurtulmanıza olanak sağlayacaktır. Bu nedenle bu söylediklerimi yabana atmamanızı öneririm.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videomuz hakkında ve diğer bütün videomuz hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.